Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki buradan üç ineğimiz ve üç buzağımız gitti. iki gün önce. Bu akşam da buradaki gördüğünüz bütün ineklerimiz, buzağlarımız gidecek. Gece mallarımız gidecek arkadaşlar. İftardan sonra gelecekler. Götürecekler malları. Son sağımımız olacak. Sabah da sağılmayacak zaten. Son sağım olacak. Son temizliğimizi de yaptık. Şimdi sağıma geçeceğiz. Zaten bir saat ya sürüyor ya sürmüyor. sekiz tane inek var sağılan. Hemen çabucak bitiyor. Şşt. Sağıma başladık arkadaşlar. Son sağımlar yapılıyor. Son sağım. Akşam gece gidecek. Son sağımımıza da başladık. Evet arkadaşlar, işlerimiz bitti. Artık eve geçeceğiz. Bu arada da bu çatının üstünü söktük. Burada direkler vardı biliyorsunuz. Söktük. Kiremitleri falan taşıdık. Karma makinesi de gidecek çünkü. Şöyle bir görüntü oldu. Kısacık. Buraya şuraya kadar geliyordu arkadaşlar. Hepsini söktük. Tahtaları falan. Geceyi Geceye görüşmek üzere arkadaşlar. Gece görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Gece oldu. Akşam oldu. Tırımız da geldi. Vakit geldi arkadaşlar. Mallarımız yüklenecek artık. Vakit geldi. Geldi, tır da geldi. Geri geri dönecek arkadaşlar. Ön ön geldi. Şu rampaya yanaşacak. Arkasına rampaya verecek. Arkasına da araba geldi. Geri gitsin de o. Mallarımız yüklenecek. Mallar da yatıyor, uyuyor şimdi.
Gelsin tırımız. Mallar gidiyor Müslüm abi. Ne hissediyorsun?
Bir şey istemem. Gitsen ne olacak?
<laughs> Tırımız arka arka yanaşıyor.
Nereye götürecek bunları?
Yozgat'a götürecek.
Hangi köy?
Bilmiyorum ki nereye götürecek. Şöyle arkaya yanaşabilirse. on tane mal.
Hı hı.
dört tane buzağı hemen atarız.
Evet.
Kolay. Tır da büyükmüş. Sığarlar. Kaç saatte yüklerik Müslüm abi? Bir saatte. Diğerleri de geldi herhalde, diğer adamlar.
Lan ne oluyor?
Ha?
Gelmiyor mu?
Geliyor arka. Şu kapağı şunun üstüne şey yapacağız. Öyle yapak dedi.
Tamam. Gel lan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel.
Adam kum yapmış.
Gel. Gel. Gel.
Kurtarmadı ki.
Gel. Kurtar kurtar. Gel gel gel. Az daha gel. Az daha gel. Az daha gel gel. Az bir şey daha gel. Az bir şey.
Yeter dedi bu kadar. Kesin altına kum, at, kum attırmış. Buradan çıkabilir mi?
Tamam. Çok az abla.
İyi kum attırmış, bize talaş gerek yok. Aa, ya. Biraz daha art, atsa iyi olacaktı. İnce bir şey atmış.
Çok az daha gel. Bir tane de şey ayarla.
Çuval.
Şuraya birimiz duracak. Beş tane. Bak, hadi.
Hepsi kalksın. İlk tosunu atacağız.
Üstün. Şurayı bir çek. Şu altını bir çek şuraya. Adamlar gelene kadar çek şu altını. Al onları şey. Yavaş yavaş al.
Yoksa üç tane bak.
Ne?
Yok, iyice sıkı yap.
Oraya mı gideceğim?
Üç tane hariç herhalde değil mi?
He?
Üç tane hariç. Hepsi gidiyor.
Yok hepsi gidiyor. Onlar gitmiyor. Onlar çoktan gitti.
Ha gittim hele seyremiş. Ben de gözüm seyrek kaldı.
Onlar çoktan gitti.
Rıza, Rıza var mı?
Rıza dört tane var orada.
O şeyin inerden getirdim.
Kimi? Kemal'ın mı?
Yok yok.
Ver. Kemal komşu ya.
Boş.
Bu o dayısı. Yusuf'un dayısı.
Ha Çetin abinin inek getirdim diyor.
E o siyah iğne aldı. He, o dört beş gün oldu.
Tamam.
Tosunu attım öbürlerine. Tamam. Tamam alalım.
Ne?
Alalım değil mi abi?
Bırakamam he.
Hadi getirin abi.
Hadi nerede?
Zincir çöz.
Yusuf, Raşit abinin orayı şey yapın.
Raşit abi.
Adem değnek al elinden.
Ya.
Şuradan değnek al.
Kesin orayı lan, biz orada bekleyip şey yapalım.
Gel.
Aşağı gitsin.
Gel.
Hala oğlum.
Yağmur da yağıyor ki iyice.
Gelin oraya gelin. Oraya gelin. Bismillah. Hadi yavrum. Bismillah. Hadi yavrum.
Gel gel oğlum gel benim.
Gel oğlum. Bismillah.
Raşit abi şu heyecanı yeter. Yavaş, yavaş. Yok. Hadi. Hadi. Hadi, hadi.
Oh oh oh. Çok yağmur yağıyor. Düşmesin.
Ha.
Ahmet abi geç de bağla. Dolan da bağla sen.
Gelin abi.
Gel oğlum ben anlamam.
Nerede?
Hadi.
Ha, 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 kaydırma.
Arkadaşlar çok yağmur yağıyor. Bastırıyor bastırıyor çok. Öyle böyle değil. Arkadaşlar işimiz bayağı zorlaştı. Şu yağmur yağmasaydı iyiydi de.
Kaçırır gecemize kaçırır, iş çıkarır size bak.
Hadi abi şuraya geç.
Şuna gidin şey.
Ha?
Siz gidin. Biz bağlayan şey, e, neydi abim? Abimin ismi.
Bizim çek abi.
Ha, ha siz çekin de gidin, gelin gelin.
Abi oğlum gerçek bağla oğlum, buradan ağzına sıyırmaz.
Dur dur dur.
Şuradan çek bir tane.
He?
Sektirme.
Neyi?
Ver abi.
Al bakalım bir. Yusuf çek şuraya, şuraya çekin. Çekin bir.
Bırak kardeşim.
Çek öyle. Torbayı alın. Torbayı alın ayak altından. Yavaş yavaş. Oğlum biraz bak. Sakat edecek kendini.
Hadi lan ben de
Ha dur Hasan.
Yavaş.
Bura şey mi şu ip, ip nasıl şu ip? Burayı çözsene yani.
Onu diyor.
Şurada başına bel olur yani. Başka düzgün bir ip yok mu?
Tamam, gitme oğlum.
Şey mi? Bunlar hep dışarıda geçsin. Başı boş, boynu boş olsun. Aa.
Dur.
Acele etme, acele etme, acele etme. Dur.
Yağmurlu alsana ne var? Evet. Seslerin hiç büyük seslenmiyor ha.
Ya hele bunlara hiç zincir bilmem ne hiç bilmiyorlar.
Abi yaylım, yaylım, yaylım. Bizim burada yaylımımız yok.
Şey yok yarın değil. Bunlar yarın yapmıyor. Dışarıda da yarın yok.
Yok yani. Hadi çekilin alayım.
Aldın mı üstün? Burada kim var?
Ha şey mi bağlandı değil mi?
O çukurun orada kim var?
Ne var sen var yok.
Heh. Vur. Bak bana. Gel. O senin siyah bahtiydin ya. Siyahın yanındaki ha, şu beyaz buzağının anası. Hani ayağının kenarı şey dedim ya. He şu he.
Tabak olur.
Yok he o, o inek o tabak değil o.
Çek. Dur dur dur.
Dur.
Kayıyor hayvanın ayağı.
Kaldır toparla onu.
Dur bir dakika dur. Bir dakika. Dur bir dakika bir dakika.
İyi yağmur dinliyor.
Abi ne oldu mu ki? Ha.
Yanaştır. O şey buzağı var ya, ufak buzağı var ya.
Yanaştırın şöyle.
Ufak buzağın anası bu. Dur dur.
Hadi. Bu yana.
Yavaş.
Yağmur da yağdı, iyice kayganlaştı.
Ver bu tarafa kardeş. Abi ben şunu bir bağlayayım. Bana ver. Bu yana ver, bu yana.
Kaygan.
Yavaş.
Ya arkadaş yani bağlanacak yani bir şekilde bağlanacak.
Azıcık elini aşağı yapmışsın.
Dur kızım, benim kızım, benim kızım dur.
Dur kızım, dur kızım, dur. Gel. Dur kızım, dur kızım, dur.
Hayır.
Dur.
Bu daha ip ayarlı artık. Dört tane bu daha ayarlı.
Çek abi. Tamam. Bağla. Evet oğlum. Çek. Çek tencereyi.
Bir şey. Murat yeni anlıyor dedi ya.
Hayır birimiz aşağı çözüyor, birimiz yukarıdan çözüyor biliyor musun? Ah.
Dur.
Şeyden çözmeyin, aşağıdan çözün, aşağıdan. Ha.
Yavaş dur.
Ayağına vursun be.
He ayağına vursun da abi.
Hadi kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Çek. Ha, gözü görmesin ki.
Ay burada sakındır da biliyor musun?
Anca
Bir, bir iki de vur. Ay hemen kıyıdan gel şey duvarın kıyıya gel hemen. Hadi bak daha iyi uyanır mı? Sakındırır mı? Sana gel. Ay bana arasına girmem biliyor musun?
Bu taraftan, bu taraf. Evet.
Bızalar sıcak mı be?
Evet, tamam.
Asıl, asıl.
Bir de yanaştır Yusuf.
Hadi.
Yüklenecek hayvanlar bitti arkadaşlar şimdi. Dört tane erkek buzağımız kaldı. Onlara da
Neredeymiş tarafta?
beş on götürseydik.
Bitirelim buna.
Yeter, palet yeter. Bir tane beş on lazım. Aldık bunlar. Keçi de buraya bağlamışlar arkadaşlar. Bızağlarımızı bağladık arkadaşlar. Şu an inekler ve bızağlar arasına bir tane tahta çakıyoruz ki bızağlar ineklerin altına gitmesin. Ezilmesin.
Bu hayvana şey gelsin, burası gelmesin yani, anladın mı?
Ulan dıştan koyun kardeşim ya.
Şöyle yapın, şöyle ha. Düz tarafı hayvana gelsin. Düz, doğru olan o.
Aha şurada zor gider yani şey buzağı.
Ha. Ha biraz onlar bizimcik, onlarda ne var ya?
Yani ya bunu
O zaman dönder, onu da dönder. Bunu tutuyorum ben.
Onlar bir şey. İnekleri iyi bağladın mı? Önemli olan o.
Valla Raşit abi sağlam.
Çözülmesin, tamam.
La boşalsa da bir şey olmaz o sıklığını.
Ha, şunu da çek abi. Tamam.
Şunu al.
Sıfır. Ha tamam, ha, tamam. Şimdi şunu da çal. Ha, tamam. Şimdi
Olmaz. Gevşek oldukça tasmalı oynar.
Tamam acık şey yapalım. İstiyorsanız için, acık istiyorsanız için.
Tabii.
Tamam, tamam, yavaş. Tamam. Hadi tamam.
Gelsin.
Tamam. Tamam.
Oradan da çıkar kaptır.
Gelsin. Ha, sür.
Tamam.
Az yeter.
Tamam.
Kardeşim destere var mı lan?
Bir testere alalım arkadaşlar. Şu büyüğünü alalım.
Hadi. Kuyruğunu kır, kuyruğunu kır.
Gel oradan baba bir gel gel.
Şimdi
Bak çok çürükte daha güzel ha.
Ya sakınmış oraya yardım edelim.
Oğlum benim bir tarafına git lan.
Tut lan. Hasan koydunuz mu?
Koyduk koyduk.
Yavaş.
Yavaş.
Gevşet abi gevşet.
Yavaş.
Ayağını neye kırdırırsın?
Ya. Sakın şunun mı?
Yok ben buradayım ha.
Bu tarafa geç.
Bu da hemen hazır etmiyor biliyor musun abi?
Ya, onu seviyor onu. <laughs>
Yuvarını bıraktım bak.
Nerede ki lan? Ver bana.
Ha.
Bir tane bu, bir tane.
Maşallah maşallah, nazar değmesin.
Tamam onu da getirip başka yok la.
Onda yok yok, başka bir şey yok.
Gel, gel bakayım gel.
Ya, onda koyalım.
Gel Mavuş gel bakayım gel. Sen bir tane gel.
Onu onu şey nasıl olacak onun
Ha. Abi şunu ötemem ya.
La böyle açıkta gitmesi de sıkıntı.
Arkadaşlar ahırımız boşaldı. Ne mal kaldı ne bir şey kaldı. Hiçbir şey yok.
Şu yanına şey yap.
Sıkıntı yok, ben sizden dolayı değil. İsterse bilen gelsin ya, ben yolu bilen gelsin benimle.
Evet, benim küçük senin yanına binsin.
Ben üstüm değişeyim dur.
Gelin gel.
Şey yapın.
Baba sen bin oraya.
Temkin, temkinli gelin haberleş.
Allah oğlum ya. Yine aç ya. Şu burası oradan açılmış. Koyun.
Evet arkadaşlar.
Şimdi aç kardeş.
Yere geldik.
Oğlum yanlarla
Yere geldik şimdi rampadan.
Şunu da
Tahta mı?
Yuvarlak da olur abi, tahta da olur.
şuradan
Nereye koyacağım abi? Adem abi bana verdin ya.
He?
Nereye götüreyim bunu?
Bu ver.
Yoksa bizim oraya götürüyorum abi.
Ha.
Yürü yürü yürü.
Yanına alışma sen şunu çöz.
Ali yol sen.
Aziz. Ortadan arkasında çok şişiyor ya.
Gel gel gel.
Ali ha orayı. Ha. O
Ortaya. Gel oğlum.
Bu ev geçsin gideceği bir yeri yok Yusuf. Gel. Kuyruğuna mı kırıyoruz ki abi? Şöyle çal ha. Gel. Gel gel.
Bismillah. Gel. Gel kızım gel.
Satılmış nerede? Satılmış.
Yok gel. Gel kızım, gel kızım, gel kızım gel.
Zincir bırak. Abi.
Gel bismillahirrahmanirrahim.
Zinciri bırak, zinciri bırak.
Gel gel.
Ayağına sağ.
Dur bak, elleme bakayım.
Hop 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 hop. Hop hop hop.